Aziz özür dilerim.
Ne için?
Ben sana o önce söylediklerime, o kadar konuştuklarıma rağmen beni Dilruba'yla konuşturdun. En azından kendime açıklama fırsatı verdin. Çok büyük hatalar yaptım değil mi?
Yaptın. Biraz sınırı aştın.
Çok düşündüm ama. Yani Dilruba yaptıklarımı, söylediklerimi. Eğer beni affederse onu bir daha üzmeyeceğim. En yakın zamanda da bir ev bulup düzenimi kuracağım. Söz veriyorum. Onu bir gün bile üzmeyeceğim. Yaptığım her şeyi telafi edeceğim. Yeter ki aramıza kimse girmesin.
Sen düzgün davranırsan ben aranıza girmem. Tamam. Ben de sana söz veriyorum.
Veli, sabahtan beri bütün siparişler iptal oldu. Ne edeceğiz?
Ne edeceğiz böyle Nuri? Dayanamayacağız herhalde.
Sen tasalanma, Aziz Bey'im bulur bir hal çaresini.
İnşallah.
Bu ne hal böyle?
Beyim, sabahtan beri bütün siparişler iptal oldu. Herkes makine halısı istiyor.
Ne makineymiş.
Aziz, gel inat etme şu makineyi alalım. Bak yoksa batacağız.
Ben bir çaresini bulacağım.
Nasıl bulacaksın bir yolunu? Hı? Onlar 2 günde bir halı çıkarıyor. Biz bir ayda bir halıyı çıkaramıyoruz Aziz. Bak böyle giderse tutunamayız.
Makine alırsam bu insanlar ne olacak?
Aziz onlar işçi. Başka bir iş bulurlar.
Onlar işçi değil. Hisseleri geri alacağız.
Paraları var mı?
İngilizlerin parası birkaç güne yatar.
Parada benim de payım var. Benim paramla mı alacaksın hisseleri?
Merak etme. Kendi payıma düşenle alacağım. Paranın kuruşu kuruşuna ödeyeceğiz.
Neyse gerilmeyelim şimdi. Biz ortağız, kardeşiz. Para konusu aramızda mevzu olmamalı. Ama gel inat etme. Makine alalım. Bak eğer kabul edersen gümrükte bir tane makine var. Onu hemen bugün getiririm.
Aziz Bey gidiyor. Beyim nereye?
Bankaya gideceğim. İngilizlerin parası belki yatmıştır, onu çekeceğim.
Beyim, bu makineler bizi perişan etti. İşlerimiz de durdu, ne edeceğiz?
Karar vermemiz lazım Nuri. Gelen parayla ya makine alacağız ya da hisseleri.
Beyim, hiç düşünme, makine al. Yine de en iyisini sen bilirsin ama eğer makine almazsak atölyedeki hisselerin hiçbir anlamı yok. İşimizin selameti açısından bence en iyisi bu.
Gönlüm razı değil ama belki de sen haklısındır.
Bana tezgah açın hele.
Açalım da nene, niye?
Halı dokuyacağım. Neden şaşırdınız? Halıyı kalplerimizle dokunmuyor muyuz nasıl olsa? İşgalle vatan millet ölmez. Bir milleti, bir toprağı yok etmek istiyorsanız önce onun ruhunu alacaksınız. Halı demek biz demek, bu şehrin ruhu demek. Halıyı ilmek ilmek dokumak, dokuyanın hayatı, hayali, nefesi, sofraya koyduğu helal aşı demek. Bir gün bu tezgahlar boş kaldığı zaman bilin ki Hatay ruhunu kaybetmiş, bu şehir ölmüş demektir. Kırmızı ver.
Yok. Yok, anlatacağım ben her şeyi. Anlatacağım. Dilruba'nın ebenin evinde ne işi var?
Buyur.
Buradan çıkan kadın.
Eltin mi?
Neden geldi buraya?
Kendisine sor.
Neden geldi dedim.
Ya git, sana diyecek bir şeyim yok benim, git işine ya.
Gebe mi?
Ya kendisine sorsana.
Sen bu dünyada hayırlı iş ettiğin görülmemiştir. Sana anca bebeğini aldırmak isteyen gelir.
Biliyorsun da niye soruyorsun o zaman?
Eğer o bebeğe bir şey yaptıysan paydarların elinden kurtulamazsın.
Yapmadım bir şey bebeğe.
Neden geldi o vakit?
İlaç verdim. Birkaç saate düşük başlar.
Neredesin Adem?
Adem nerede?
Yok beyim.
Bir şey mi lazımdı?
Allah'ım sen yardım et. Neredesin Dilruba?
Hadi madam hadi. Dileğimi dilemek için sabırsızlanıyorum.
Aziz?
Adem geldi mi buraya?
Yok, gelmedi. Ne oldu?
Kahretsin. Aklıma gelen şeyi yapma Adem.
Aziz ne oldu? Ne yapmış adam?
Adem Bey, tebrikler. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrikler Adem Bey, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz, hayırlı olsun.
Adem!
Aziz, biliyorum sen tam kararını vermemiştin. Yani sana sormadan hareket ettim lakin fırsatı kaçıramazdım gümrükte makine olduğunu öğrenince.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi bana sormadan?
Sana sormak zorunda değilim.
Zorundasın. Orası benim atölyem.
Orası bizim atölyemiz Aziz. Ben de oranın en büyük ortağıyım. Yani ben ne karar alırsam sen ona uymak zorundasın. Hadi indir makineyi.
Durun! Hiçbir yere götürmüyorsunuz.
Benim için dakiklik çok önemlidir madam. Umarım geç kalmazsınız.
Bugün hayranı olduğunuz bu alet kısa bir zamanda bu şehrin, insanların ruhlarını bir bir öldürecek. Biz kimliğimizle varız. Eğer bir milleti yok etmek istiyorsanız önce onların kimliğini yok etmelisiniz. Halılar bu şehrin kimliği, ruhu, sofrasına konan aşı, geçmişimiz ve geleceğimiz sizin ellerinizle, ruhunuzla, hayallerinizle hayat bulan, evlerinizde duvarları, yerleri, gelinlerin çeyizlerini süsleyen halıların kıymetinin yanında bu alet bir demir parçasından öte değil.
Öyleyse entre.
Eğer gerçekten bir mucize arıyorsanız analarınızın, bacılarınızın, babalarınızın halı dokunmaktan o kanayan, nasırlaşan kıymetli ellerine bakacaksınız. Çünkü asıl mucize onların o hünerli ellerinde. Eğer bu aletin esiri olacaksanız bu şehir bağımsızlığını almışken yeniden tutsak olacak. Fransızlara istediğini vereceksiniz. Onlar gibi olacaksınız. Sizden geriye hiçbir şey kalmayacak. İndirin bu makineyi. Çünkü o bu şehrin yeniden işgali demek. Durun! Durun! Yap Aziz! Yapmayın! Yapmayın! Durun! Durun! Aziz! Durdur şunları! Bütün sermayemiz bu bizim. Bütün bir şehrin emeğini heba edeceğime kendi emeğimi heba ederim daha iyi. Durun! Yapmayın! Yapma! Durun!